Cumhurbaşkanı Erdoğan G yirmi zirvesinden dönerken uçakta Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la yaptığı görüşmenin detaylarını paylaştı. Macron'un Libya için Berlin konferansının bir benzerini Paris'te düzenlemek istediğini söyledi. Görüşmede Türkiye'nin bu konudaki kırmızı çizgisini açık bir şekilde ifade ettiğini dile getirdi.
Bizim oraya ısrarla eş başkan olarak gelmemizi istiyor. Dedim ki Berlin'de zaten biz bu konferansı yaptık. Kaldı ki buraya bazı davetlerimiz var. Mesela Yunanistan, mesela İsrail, mesela Kıbrıs Rum kesimi. Bunların katılacağı bir Paris konferansına biz katılamayız. Bir çalışma yaptırsak bunun üzerinde özel temsilciler belirlesek dedi. Ben de şartımız bu. Bir defa bunlar olmayacak. Eğer Yunanistan buraya gelecekse özel temsilci falan da göndermeye gerek yok. Burada çok ısrarcı durumundaysanız özel temsilcileriniz kim bunları da görelim. Ama burada Yunanistan, İsrail ve Kıbrıs Rum kesimi olacak olursa bunu zaten yapamayız.
Macron'la görüşmede gündeme Yunanistan'ın Fransa'dan alacağı Rafale savaş uçakları da geldi.
Rafale ile ilgili de onların parası var dedi. Dedim ki bak seni aldatıyorlar. Bunların parası falan yok. Sadece Batı'ya dört yüz milyar euro borcu olduğunu biliyorum. Paraları var dedi. Her şey para.
Macron görüşmesinde Erdoğan, Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarmasının ardından bölgede atılan adımların kararlılıkla devam edeceğini de vurguladı. Cumhurbaşkanı, Glasgow'daki iklim zirvesine katılmaktan neden vazgeçtiğini de açıkladı.
Glasgow'daki Liderler Zirvesi için talep ettiğimiz güvenlik protokolü standartları vardı. Bunlar uluslararası bütün ziyaretlerimizde bize ve diğer bütün liderlere her zaman uygulanan protokoldeki standartlardı. Ancak bize bunların son anda karşılanamayacağı söylendi. Daha sonra bizim geri çevrilen talebimizdeki standartların başka bir ülke için istisnai olarak sağlanabildiğini öğrendik. Bu diplomatik teamüllere de uymuyordu. Bunu kabul edemezdik. Nihayetinde bu sadece kendi güvenliğimizle ilgili değil, ülkemizin itibarıyla da ilgili bir meseleydi.